Allah Kur'an-ı Kerim'de çok net bir şekilde diyor ki soru sorduğunuz zaman diyor sakın diyor insanların canını bilerek sıkacak sorular sormayın diyor. Bu da Maide suresinin bir ayetidir. Çünkü Allah kimseyi incitmemenizi istiyor. Eğer siz o kişiyi tanıdığınız vakit sorduğunuz soruları önceden bir süzgeçten geçirip ona göre yani o kişilere hitap etmeniz gerekiyor. Ne söyleyebileceğinizi veyahut da söyleyemeyeceğinizi önceden belirleyip ona göre stratejik davranmanız gerekiyor. Allah stratejik davrananları çok sever. Ama stratejik davranmayanlara maalesef lanetler, çünkü toplumun huzurunu bozduğunuz için diyor. Ve dolayısıyla hiçbir zaman diyor insanların ayıplarını araştırmayın, kimseye lakap takmayın diyor. Çünkü bu Kur'an-ı Kerim'in yasakladığı büyük günahlarından bir tanesidir. Ve insanlara olduğu gibi artık nasıl hak ediyorlarsa ona göre mesafeli veyahut da davranış sergileyin. Ve Kur'an-ı Kerim insanlar arasındaki ilişkilere çok önem vermektedir. İnsan hakkı ihlali yapanlar otomatik olarak Allah'ın hakkını da ihlal etmiş oluyorlardır diyor Kur'an-ı Kerim. Siz siz olun, farkında olmadan veyahut da farkında olup da bir insanın hakkını yediğiniz vakit otomatik olarak Allah'ın da hakkını yemiş oluyorsunuz.